Teşekkür ederiz Sayın Kerestecioğlu. Gündem dışı üçüncü söz, Konya'nın sorunları ve yaşanan dolu afeti ile ilgili söz isteyen Konya Milletvekili Sayın Halil Etyemez'e aittir. Süreniz 5 dakika, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Konya'da ve Karaman'da yaşanılan çiftçilerimizin olumsuz etkileyen dolu afeti sebebiyle şahsım adına söz almış bulunmaktayım. Öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. 21 yıl önce Avrupa'nın göbeğinde Srebrenica'da 8372 Boşnak'ın Sırplar tarafından katledilmesini buradan kınıyor. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yine terörle mücadelede şehit olan asker ve polislerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Değerli milletvekilleri, Konya maneviyat şehri, Konya medeniyet şehri, Konya sanayi şehri, Konya Türkiye'nin tarım başkenti ve tahıl ambarı. Bilindiği gibi Konya Ovası 35 ilçesiyle Türkiye'nin toplam tarımsal alanının %8'ini oluşturmaktadır. Toplam 239 milyon hektar olan ülkemiz tarım alanları içinde Konya'mız 19 milyon hektar alanda 105 bin çiftçimiz ile Türkiye tarım ekonomisine önemli katkı sağlamaktadır. Değerli milletvekilleri, Konya ve Karaman'ın ilçelerinde etkili olan dolu afeti ekili alanlarda büyük hasara yol açmıştır. Karaman ve Konya'mızın ilçelerinde 7 ilçe 53 mahallede 5760 çiftçimiz 375.995 dekar alanda zarara uğramıştır. Çiftçilerimizin yıl boyunca sarf etmiş oldukları emekleri heba olmuş, yer yer %90'lara varan ürün kaybı söz konusu olmuştur. Tarihte ilk tarım anıtının bolluk ve bereket sembolü İvriz anıtının bulunduğu ve Türkiye'nin ilçeleri arasında süt üretiminde günlük 1000 ton ile birinci olan Ereğli ilçemizde 29 Haziran 2016'da yaşanan dolu afeti sonucu Acıkuyu, Aşağı Göndelen, Yukarı Göndelen, Yeniköy, Çiller, Kamışlıkuyu, Kargacı, Bulgurluk, Akyük, Selvili, Aziziye ve Zengen mahallelerimizde 1542 çiftçimiz 106 bin dekarda %90'lara varan oranlarda zarar görmüştür. Erozyonla mücadelede büyük mesafe kat etmiş ve 380 bin küçük baş Hayvan ile Türkiye'de önemli bir yere sahip olan Karapınar ilçemizde Akören, Çiğil, Hasanoba, İslik, Karakışla, Kayacık, Yenikuyu ve Sandıklı mahallelerinde 120 bin dekar alanda etkili olan dolu afeti yine %90'lara varan oranlarda zarara yol açmıştır. Bozkır ilçemizde Hacılar, Ulupınar, Kınık, Boyalı, Koçaş ilçeleri ve Işıklar mahallesinde 22 bin dekar alanda etkili olan dolu afeti 882 çiftçimize %45 ile %90'lara varan zarara yol açmıştır. Çumra ilçemizde Çiçek, Esentepe, Yörük Camii, Arıkören, Adakale ve Uzunkuyu mahallelerinde 37 bin dekar alanda etkili olan dolu afeti 595 çiftçimize %60'a varan oranlarda zarara neden olmuştur. Ilgın ilçemizde Çığıl, Yukarı Çığıl ve Belekler mahallesinde 19 bin dekar alanda etkili olan dolu afeti 801 çiftçimize %65'e varan oranlarda zarar vermiştir. Güney Sınır ilçemizde 12 mahallemizde 65 bin dekar alanda etkili olan dolu ve sel afeti 1137 çiftçimize %90'lara varan oranlarda zarara yol açmıştır. Beyşehir ilçemizde 5 mahallemizde 6300 dekar alanda etkili olan dolu afeti 307 çiftçimize %15 oranlarda zarar vermiştir. Dolu afeti yaşandığı andan itibaren bizzat şahsım, ilçe tarım müdürlüklerimiz, il müdürlüğümüz tarafından konuyla ilgili hasar tespiti yapılarak gerekli çalışmalar yapılmış ve ilgili Tarım Bakanlığı ve Afet İşleri Genel Müdürlüğü'ne gönderilmiştir. Yine ayrıca Konya'mızda son zamanların en büyük kuraklığı yaşanmakta. 2015-2016 tarım sezonunda 23 Mayıs itibarıyla düşen yağış miktarı bir önceki döneme göre %45 oranında ve uzun yıllar ortalamasına göre %31 oranında önemli bir oranda azalış göstermiştir. Sonuç olarak verim ortalaması buğdayda 233 kilogram, arpada 210 kilogram civarında toplam 770 bin ton oranında azalma gerçekleşmiş ve 628 milyon 581 bin 210 TL civarında da tahminen bir kayıp, ekonomik kayıp olacağı söz konusudur. Yaşanılan afet nedeniyle ziyaret etmiş olduğumuz afetzede köy muhtarlarımız ve çiftçilerimiz yaşamış oldukları afet dolayısıyla uğramış oldukları zararın giderilmesi için hükümetimiz tarafından gerekli desteğin sağlanacağına inanıyor ve bu beklenti içinde olduklarını gördük. Biz de hem milletvekili Konya Millet
Teşekkür ederiz Sayın Etyemez. Sayın milletvekilleri, şimdi sisteme giren ilk 15 milletvekili.